Yusuf? Yu- Ne işiniz var burada?
Bu sizin için Zeynep Hanım. Buradan geçiyordum, bir kahvenizi içeyim diye uğradım.
Ne istiyorsunuz? Buraya kahve içmek için gelmediğinizi biliyorum. Derdiniz ne onu söyleyin.
Burayı görünce iç dünyanızın ne kadar naif, ne kadar yumuşak olduğunu daha iyi anladım. Siz babanızın günahlarını affettirmek için yeryüzüne gönderilmiş bir meleksiniz.
Ne cüretle bunları söyleyebiliyorsunuz? Hangi hakla benim hakkımda yorum yapabiliyorsunuz? Bir an önce çekip gidin buradan. Sizin pis oyunlarınızı seyredecek halim yok.
Durun bakalım Zeynep Hanım. Doğru, buraya başka bir amaçla geldim. Babanızın zulmünden rahatsızlık duyan tek insan siz değilsiniz. Ondan kopmamın nedeni bu kirli oyunlara daha fazla tahammül edememekti zaten.
Kirlilikten şikayet edene bak.
Bak sorun şu. Siz de kirliliğe ortak mı olacaksınız yoksa karşı mı çıkacaksınız? Kaçırılma olayı ve ardından işlenen cinayetle ilgili hazırladığım program bu çarşamba günü yayınlanacak. Size düşen görev babanızı durdurmanız. Bunu ister Yusuf'un yardımıyla yapın, ister tek başınıza. Ama masum insanların korunması için üzerinize düşen görevi yerine getirmeniz gerekir.
<laughs> Siz kim oluyorsunuz da bana görevden, dürüstlükten bahsediyorsunuz? Kendi pisliğinizi başkalarının pisliğiyle örtmek için beni kullanabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hemen defolun buradan.
Peki, peki tamam, tamam çıkıyorum.
Hemen.
Ama vicdanınızın sesini dinleyeceğinizden eminim.
Defol buradan.
İstanbul Valisi Erol Çakır'ın açıkladığı önlem paketine göre bundan böyle her bina kendi güvenliğinden sorumlu olacak ve gerekli tedbirleri alacak.
Hain köpek. Evet.
Efendim, Savaş Doğan. Altyazı geçiyor.
Biliyorum.
Yayınlayabilecek mi?
Galiba.
Ama nasıl olur efendim?
Niye şaşırıyorsun? İçimizdeki hainlerin bir sürü dış desteği olduğunu bilmiyor musun? Evladım. Savaş Doğan'ın patronu kimden daha çok korkması gerektiğine kendisi karar verecek. Bizden mi yoksa hainlerden mi? Biz yayınlatmaması için bastırıyoruz, dış odaklarda yayınlatması için.
Ama efendim,
Evet.
biz hep buradayız.
Hainler de burada. Sakin ol evladım. Sakin ol.
Yeryüzünde hiç kimsenin gücü sınırsız değildir. Kazandığın yerde soğukkanlılığını ve iyimserliğini koruyamazsan, kaybedeceğinden fazlasını kaybedersin. Hep söylemiyor muyum? Bu ülke dünyanın gerçek çekim merkezi. Böyle bir ülkede her bir şeyin iç dengelere dayanması mümkün mü? Değil. Bütün mesele her geçen gün daha az bağımlı olmaya çalışmak. Her geçen gün daha güçlü olmaya çalışmak. Biz bunun için varız. Tıkandığımız yerde pes edeceksek niye seçildik?
Evet.
Henüz bir olumsuzluk yok.
Harika. Vakit geldi mi?
Hı hı. Gidelim mi stüdyoya?
Gidelim. Aa, bir dakika. Yusuf Miroğlu'nu arayalım. Yayını seyretsin. Sonun geldi abi. Alo. Ee, Yusuf Miroğlu ile görüşmek isterdim. Öyle mi? Nerede olabilir? Savaş Doğan aradı der misiniz? on dakikaya kadar gelirse Yaylım Ateş programını seyretsin lütfen. Teşekkür ederim. Gidelim.
Yayın biter bitmez apar topar buraya getirilecek bu it.
Hiç merak etmeyin efendim.
Hadi bakalım.
Hı hı.
İyi geceler sevgili seyirciler. Yaylım Ateşi bu akşam tarihi bir dosyayla açıyoruz. Yıllardır ülkemizin en temel sorunu olan çete olgusunun üzerindeki esrar perdesini ilk defa şimdiye kadar hiçbir programın cesaret edemediği açıklıkla gözler önüne serecek bir dosya bu. Ancak dosyamızın can alıcı olay ve belgelerini açmadan önce ülkemizdeki çete olgusunun gerçek boyutlarını özet bir tablo olarak önümüze koyalım. Ve bazı ürkütücü rakamlarla net olarak bir kere daha karşılaşalım. İlk olarak faili meçhul cinayetlerin, daha doğru bir deyimle yargısız infazların son on yıllık çizelgesini görelim. Neden öldürüldükleri sorusuna kesin cevapları vermeden önce kimlerin ve ne kadar insanın nasıl öldürüldüğünü hatırlayalım.
Eller yukarı, kıpırdamayın. Toplayın silahları, çabuk çabuk çabuk. Hadi yürüyün, geçin arabaya.
Hoş geldin Savaş Doğan.
Benli Meral'in piçi. Kime hizmet ettiğini biliyor musun? Vatan hainlerini örgütleyen gizli servis sayesinde yayın yaptığının farkında mısın?
Ben canımı kurtarmaya çalışıyorum.
Yabancı ajanlar seni sonsuza kadar koruyacak, öyle mi?
Benim öyle bir şeyle ilgim yok.
Tabii yok. Sen kime uşaklık ettiğini bile fark edemeyecek kadar ödüksün. Kendini zeki sanıyorsun ama tutkularına kıyasla beynin bir nokta bile sayılmaz. Bu yaptıklarını nasıl ödeyeceğin hakkında hiçbir fikrin yok tabii. Doğrusunu istersen benim de yok. Çünkü henüz hayal gücümü senin için israf etmeye vaktim olmadı. Ama geniş bir zamanda senin damarların ve iliklerinle öyle bir örgü öreceğim ki literatüre geçeceksin.